Azap Ege Kalbim Senin 4 söyleyeceğim. İyi dinlemeler.
Al kardeş.
Susun lan, hatırlatmayın bana geçmişi. Ben aşkın en saf halinden bir şişe belki içmişimdir. Kafamın güzelliği gözlerime yansıyan sönük bir güneş gibi yeniden doğdum sanıp bitmişim. Fakat bitmesin bir gün bile göğsümde dalgaların, yeter lan kanarsa kanasın, açılsın sargılarım. Küfür etmiyorsam bil ki kalan saygıdandır. Geçmişimde kaldığımdan geleceğimi kaldıralım. Bu tozlu rafların hepsi seninle dolup taştı. Kardeşlerime anlatıyorum bu olağan dışı farklı aşkı. Yanaklarım yaşlı, seninse kasıkların fazla daldın. Nihayetinde isyan edip onunla taştım. Sen aşkı bulduğunu san, ben de burada gebereyim. O kadın karım olamaz çünkü benim çocuğuma gebe değil. Eğer görürsem bir gün onu da sobelerim. Ayıktın sen bu oyunda, hayaletler ebe değil. Gökyüzü bulutlu, kalemden yine kan damlıyor. Azap yolunda Hüseyin tek başına kan ağlıyor. Duman aşkı havlıyor. Bugün saç telime düşen buluttaki sağanak yağmur ol. Ben de ıslanayım, şemsiyemi açmam. Bacak aranı o şerefsize günü gelince açma. Eğer duyarsam öldürürüm. Bunu da yemin olsun, beni iyi tanırsın diyemezsin ki bunlar saçma. Bu sözler kalbimin en katkısız aynası. Her parçam kalbimdeki yıldızların aniden kayması. Sen üstümdeki kalın yazı, ben beyaz sayfasın ve son bir şey ona iletin, unuttuğumu sanmasın. Sensizlik eziyetimin en büyüğü şu dünyamda. Dün gece bir bankta oturduk senle rüyamda. Hüseyin uyan da artık azıcık silkelen diyen babama inat diyorum ki o benim dünyam lan. Dumanla nefes alan hayatlar bunlar, anlamazsın. Çocukken yere düşünce gurur yapar ağlamazdın. Şimdi bak halime, gerçi baksam da anlamazsın. Böyle yazabilir miyim içimde bir gram kalmasaydı. Üstüme basma zaten çiğnedim tüm kuralları. Uzaklardayım lakin görüyorum. Yanında duran malı ben aylar önce öldüm. Kalbim artık yarım, belki unuturum kim bilir. Belki bugün, belki yarın. Çek vur kalbimi, unutmam sensiz. Geçen her gün umut var yoksun. Yine odamda duman, üstümde yine kara bulutlar. Çek vur kalbimi, unutmam sensiz. Geçen her gün umut var yoksun. Yine odamda duman, üstümde yine kara bulutlar.